Deprem sonrası hayatta kalma şansınızın artması için bu uygulamaların telefonunuzda yüklü olması şart. yüz on iki Acil Yardım. Bu uygulamanın içinde bulunan butonu kullandığınızda acil servisin size daha kolay ulaşmasını sağlıyorsunuz. Bridgefy. Bu uygulamayı kullanmak için internete ihtiyacınız bile yok. Sadece Bluetooth özelliğini açarak arkadaşlarınıza ve ailenize ulaşmanızı sağlıyor. Bu uygulamayı ailenize de yükletin. Life üç yüz altmış mobil. Ailenizle birlikte yüklemeniz gereken bir uygulama daha. G P S özelliğini kullanarak anlık olarak ailenizdeki kişilerin nerede olduğunu size gösteriyor. Earthquake. Bu uygulama yaklaşan depremler hakkında sizi önceden uyarıyor. Bir nebze de olsa daha erken önlem alıyorsunuz. Bu uygulama bir düdük uygulamasıdır. Çok yüksek ses çıkartarak etrafa sesinizi çok net bir şekilde duyurabilirsiniz. Ve mutlaka etrafınızda tam dolu bir powerbank bulundurun. Bu bilgilerin daha fazla insana erişmesi için mutlaka bu videoyu paylaşın.